Aga ne yapıyorsun?
He? He. Ne yapayım? Ne yapayım? Star Wars'un helvasını kavuruyorum. He. Sırada da Yüzüklerin Efendisi var. İşte Jeff Bezos'a da yedireceğiz. Garibim kel böyle ipince kalmış. Biraz yesin dedim ya. İkisinin işte helvasını kavuruyorum. Selam gençlik. Biraz sert bir giriş oldu sanki, değil mi? Hani Star Wars Outlaws nezdinde düşündüğümüzde evet, biraz abarttım açıkçası. Ama Disney'in bu çok ama çok sevdiğim Star Wars evrenini bu hale getirdikten sonra bir de oyun tarafında böyle güzel şeyler, hani iyi, çok iyi şeyler göremedim mi hafiften delleniyorum açıkçası. Amazon'da bir yandan zaten bir başka aşık olduğum evrene, yani Yüzüklerin Efendisi evrenine böyle çok affedersiniz ama tecavüz ederken ya keyfim bu ara kaçık anlayacağınız. Neyse, gelin biz oyunumuza dönelim arkadaşlar. Star Wars Outlaws adındaki third person aksiyon macera türündeki oyunumuz 30 Ağustos'ta PC'ye ve PlayStation ve Xbox konsollarına çıkışını yaptı. Tabii ki de bu ara çok popülerleşen bir yöntemle oyunun farklı sürümlerini alanlara erken erişim hakkı tanındı. Neden mi? Çünkü oyun Ubisoft'un oyunu da ondan. Daha doğrusu Ubisoft çatısı altında bulunan zamanda Division oyunlarını yapan Massive Entertainment'ın oyunu. Ubisoft adı geçince bazılarınız tahmin etmiştir. Şimdi oyunda Season Pass de var, oyun içi mağazada bulunuyor. Nasıl ama? Hı? Single play oyunda Season Pass'ler falan filan. Ah Ubisoft ya, canım Ubisoft. Az Ubisoft, yetersiz Ubisoft. Mahşerin dört tatlısına ganyan oynayan Ubisoft. Arkadaşlar en baştan açık açık söyleyeyim. Ben bu oyunu böyle 2 saat falan oynadıktan sonra oyundan çıktım, iade etmeye çalıştım. Ama ve lakin bunu beceremedim. İzin vermedi yani iade. Ben de sonra dedim ki başa gelen çekilir, oynayayım bari dedim. Bazı kısımlarında çok etkilendim. Bazı kısımlarında ise etlerimden et koptu. O derece sıkıldım. Ben de gelin size bu sıralamayla anlatayım Outlaws'u. Nasıl olmuş, nesi iyiymiş, nesi kötüymüş. Öncelikle dedim ya, oyunun yapımcısı daha önceden Division'ları yapan ekip. Division oyunlarında tanıttıkları bu Snowdrop oyun motoruyla geliştirmişler Outlaws'u da. Abilerin tanıdıkları bir oyun motoru olunca özellikle ortam grafiklerinde öyle bir detay kasmışlar ki oyun sizi alıyor içine. Hani bu immersion denilen orada hissetme durumu var. Orada olma, orada hissetme durumu vardır ya. Bu konuda tam not aldı benden. Outlaws'ta 5 tane gezegen bulunmakta. Bunlar işte o hatırlarsınız belki o mükemmel, harika, inanılmaz güzel bir film vardı ya Last Jedi adında, oradaki o kumarhane gezegenini hatırlıyor musunuz? Canto Bight biri bu. Bazı filmlerde görmüş olabileceğiniz, hani belki hatırlamayabilirsiniz, çöl gezegeni Tatooine var.
<laughs> Tamam, kestim geyiği. Diğerleri de Toshara Moon, Akiva ve Kijimi. Akiva ve Kijimi özellikle böyle sushi isimlerini andırdığı için benim oldukça hoşuma gitti. <laughs> Ve ben sözde geyiği kesmiştim ama yapmamışım gördüğünüz üzere. Neyse. Outlaws size oldukça geniş haritalar sunuyor. Assassin's Creed serilerindeki gibi boş beleş zibilyon tane yan görevle doldurmamışlar neyse ki oyunu ama ileride aldığınız assignment'lar falan bir böyle artık bıktırabilecek seviyeye geliyor ki bunlar da kendilerini tekrar eden assignment'lar. Gerçi şu anda iyi taraflarından bahsetmem gerekiyor. O yüzden onlardan devam edeyim. Şimdi bu saydığım 5 gezegenin tasarımları birbirinden farklı ve birbirinden güzel arkadaşlar. Canto Bight'ın arka sokaklarında gezinirken puslu ortamı hafiften sizi gererken Tatooine'in uçsuz bucaksız çöllerinde ise Padme'nin suratına bakıp ben kumdan nefret ederim diyesiniz geliyor. Dedim ya yapımcı firma inanılmaz detay kasmış diye. İçine girdiğiniz mağazalar, arşınladığınız sokaklar, kantinalar hep dolu dolu tasarlanmış. Ellerine sağlık yapımcı ekibin. Sizi canı gönülden kutluyorum. Keşke işin oyun tarafında da aynı <clears throat> Neyse, henüz değil. Ha tabii bu detaylı harita tasarımlarının yanında haritalarda pek öyle etkileşime girebileceğiniz bir şeyler olmuyor. Ne bileyim işte ortalıktaki NPC'lerle muhabbet edemiyorsunuz. Anca böyle bazılarının gidip kredi kesesini çaldırabiliyorsunuz diyeyim. Cepletebiliyorsunuz Nix'e. Nix'e de birazdan geleceğim. Outlaws'taki gezegenlerin bizlere sunduğu oyun alanı açık dünya dedirtecek boyutlarda. Neyse ki oyun tutorial gezegeni olan Canto Bight'ı ardımıza bıraktıktan sonra indiğimiz, daha doğrusu düştüğümüz ilk gezegende altımıza bir speeder veriyor ki rahat gezinelim. Ben oyunu PC'de mouse ve klavye oynadığımdan mıdır bilmiyorum, speeder kullanımına pek alışamadım. Kontrolü zor geldi, inanılmaz hassas geldi daha doğrusu, böyle dokunduğun gibi duvarlara falan çakılıyorsun. Ya da belki de ben yaşlandım, bilmiyorum. Outlaws tek kişilik bir oyun. Hikayesi ve hikaye sunumu da aslında fena değil. Kay Vess adında bir ablamızı kontrol ediyoruz. Artık Sağır Sultan'ın bile duyduğu gibi bu ablamız bir Jedi değil. Kendisi bir hırhız. Yine çok feci, inanılmaz güzel, manyak bir film olan Force Awakens'tan hatırlayacağınız bir karakter var. Han Solo. <laughs> Han Solo karakterine benziyor bu ablamız. Han Solo'yu daha önceki filmlerde de hani oynadı ama o filmlerde çok sönük kaldığından, yani filmin kendisi sönük kaldığından dedim ki Force Awakens'tan örnek vereyim. Dedim ki hepimizin midesi bulansın. Kay Vess ablamız sevilebilir bir abla. Biraz tırsıyordum açıkçası. Hani bu Hollywood'da bu aralar arşa çıkan woke kültürüne kurban edecekler bu ablayı diye ama öyle olmadı. İnandırıcı ve keyifli bir karakter çıkarmışlar ortaya Outlaws için. Yanına da Disney Reis peluş oyuncak satıp paracıkları cukkalayabilsin diye Nix adında bir yaratık koymuşlar. Tatlı bir deniz yaratığına benzettim ben bu Nix'i. Böyle garip Dokungaçları falan filan var. Oyun içinde de böyle sizi gülümseten anlar genelde Nix ile yaşadığınız şeyler oluyor. Zaten yakında oyuncağı da çıkar kesin, o yüzden meraklanmayın. Outlaws'un hikayesi 4 tane çetenin etrafında şekilleniyor. Bunlar Ashika Clan, Crimson Dawn, ünlü Hutt Cartel ve Pike Syndicate. Bu 4 çeteye de yanaşabiliyoruz. Biz bunlara yanaştıkça o çete içindeki ünümüz artıyor. Bu sayede yeni alanlara giriş sağlayabiliyoruz, yeni görevler alabiliyoruz ve Jabba çıldırdı sloganıyla oyundaki mağazalarda indirim kazanıyoruz. Bir de tabii imparatorluk güçleri, yani namı diğer Stormtrooper'lar var ama bu arkadaşlara pek yanaşamıyoruz. GTA'daki polis bunlar bir nevi. Aynı GTA'daki gibi Outlaws'ta da 6 yıldızlı bir wanted sistemi bulunuyor. Gerçi Outlaws'ta GTA'da olduğu gibi aranma level'ınızı en uca dayadığınızda öyle tanklar, helikopterler falan düşmüyor peşinize. Oyun sizi çok zorlamıyor anlayacağınız. Şimdi son söylediğim cümleyi bir tekrar etmek istiyorum. Oyun sizi çok zorlamıyor. İşte Outlaws oynarken ya da oynamak demeyeyim buna da Outlaws'u deneyimlerken bu oynanan kısım benim etlerimden et kopardı gençler. Ya neresinden başlasam bilmiyorum çünkü neresinden tutsam elimde kalıyor lan. Ya oynarken sürekli şunu düşündüm. Lan keşke Outlaws'u animasyon dizi ya da film yapsalarmış. Bak izlenir ha. Yani rezil Disney film ve dizilerinin yanında Outlaws'un hikayesi böyle Nolan seviyesinde kalır. Nolan güzel, Nolan cici, Nolan can. Arkadaş, Star Wars evreninde zibilyon tane silah vardır değil mi? Wookiee'lerin arbalet görünümlü silahından tutun Stormtrooper'ların tüfeklerine, sniper tipi silahlardan lazer tabancalarına. Ha bunların bazıları var oyunda. Hatta alıp kullanabiliyoruz da ama üstümüze taşıyamıyoruz arkadaş. Neden ya? Lan merdiven tırmanırken sırtına assan o silah olmaz mı Keyvacım? Red Dead Redemption'daki gibi bineğimizde ya, yani speeder'ımızda depolasak topladığımız silahları. Bir alana saldırmadan evvel silah seçsek. Tamam yine tek silah taşıyalım ama biz seçelim be arkadaş. Vermişler elimize bir tane lazer tabancasını, bir de bayıltma modu eklemişler tabancaya, öyle salmışlar bize. Hayır tasarlamışsın lan zaten silahı. Aa ne kadar lan konuştum ha. Ben baya sinirlenmişim Outlaws'a. Tamam hadi tek silahımız var. Bari vurduğumuz yere göre düşmanlar tepki verse diyeceğim, o da yok. Ya headshot diye bir kavram yok oyunda. Az bir zorla be Outlaws, azıcık bir zorla be canısı. Ama yok. Bütün bunlar yetmezmiş gibi düşmanlarınıza yapay zeka eklemeyi de unutmuşlar. Siz yanındaki arkadaşını sıkarken başka yöne dalıp gidenler mi dersiniz? Çarpışma esnasında dinlenme kararı alan düşmanlar mı dersiniz? Ne ararsanız var. Ders olarak okutulur üniversitelerde. Yapay zeka nasıl olmamalı? Zaten 2024 senesinde damga vuran olayı hani yapay zeka kullanımı oldu ya. İronik bir biçimde Outlaws'ta bundan hiç nasibini almamış. Eninde sonunda silahlı çatışmaya başvurmanızı istiyor sizden oyun. Evet ama gizlice ilerleyip düşmanlarınızı sessizce indirebilme imkanı da veriyor. Yalnız gizlilik konusu da aynı silah kullanımı gibi bir yerden sonra yavan kalıyor ve çok sıkıyor. Üstüne bir de yapay zekanın beceriksizliğini eklediğinizde bu sefer sinsice ilerlemekten de pek bir keyif alamıyorsunuz.
Genelde gizlilik adamın arkasından yanaşıp böyle dirseğinizi den diye vurmak oluyor. Star Wars Outlaws oynanış kısmında bir yavanlık şaheseri olmuş bana göre. Yanınızdaki şapşik yaratık Nix'i sadece peluş oyuncağı satılsın diye tasarlamamışlar. Yani Nix sayesinde cepçilik yapabiliyor, düşmanlarınızı oyalayabiliyor, ortalıkta patlayıcıları tetikletebiliyorsunuz. Nix küçük pençeleriyle düşmanınızı darlarken rahatça yanına gidip yumrukla indirebiliyorsunuz hain düşmanları. İlk başlarda Nix'le birlikte bir ekip misali ilerlemek keyifliydi, yalan yok. Ama kısa bir süre sonra da o da yavanlaştı. Yavanlık demişken bir tane daha havalandırma deliği görürsem aklımı delireceğim haşer ya. <laughs> Outlaws'un yetenek ağacından bahsetmemek olmaz. Buna tam manasıyla bir ağaç demek zor aslında ama oyunda adı bu. Hani yanlış anlamayın bu arada, kötülemiyorum bu konuda oyunu. Hatta yetenek ağacındaki farklı dalları hikaye ilerledikçe karşınıza çıkan çeşitli uzmanlarla konuşup açıyorsunuz. Ki bu bence güzel bir teknik olmuş. Yani işi uzmanından öğreniyorsunuz. Kıps, anladınız. Toplamda 9 tane uzman arkadaş var. Bunlar işte mekaniktir, mercenary'dir, slicer'dır, farklı dalları açıyorlar ve bu dalların altında 6'şer tane de yetenek bulunuyor. Bu yeteneklerin arasında sizi fark etmemiş düşmanlarınıza ekstra hasar vurmanızı sağlayan pasif özellikler de var. Sizi fark ettiklerinde hızlıca çene çalıp düşmanın reaksiyon süresini geciktiren aktif yetenekler de. Yetenek ağacını böyle bir oyuna göre yeterli buldum. Hatta Outlaws'un hak ettiğinden daha detaylı olmuş. Tebrikler. Başta biraz sert girdiğimin farkındayım. Ya benim düşüncem oyunu böyle Uncharted tarzında yapmaya çalışmışlar. Tabii hiçbir konuda Uncharted'ın kalitesine erişemiyor oyun. Hani belki harita tasarımları diyebilirim. O konuda bir iyiler. Outlaws öyle çok kötü bir oyun değil bana göre. Ha çok iyi de değil ama. Ortalarda geziniyor da diyemiyorum ya. Yani bazı şeyleri çok iyi yapmışlar, bazı şeyler ise inanılmaz sıkıcı. Sanki yapımcıların bir yerden sonra pili bitmiş gibi. Outlaws'un oyun olan kısmı benim gözümde çok yetersiz kalmış. Yani Dark Souls oyunlarıyla birlikte artık biz oyuncuların böyle zorluğu sevdiğimizi keşke fark etmiş olsaydı dedim yapımcılar. Ama fark etmemişler. Öte yandan Outlaws'un sanat tarafı birçok anda bana şapka çıkarttırdı. Hani eğer siz de böyle Star Wars havası alayım, ne bileyim ortalıkta gezineyim, çetelerle takılmak falan filan o tarz şeyler isterseniz Star Wars Outlaws'a bir şans verebilirsiniz. Ama oyunların size böyle azıcık da olsa meydan okumasını istiyorsanız bence uzak durun derim. Yorumum bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.